Kahramanmaraş Pazarcık merkezli 7.7 ve Kahramanmaraş Elbistan merkezli 7.6 büyüklüğündeki depremlerde büyük hasar alan Gaziantep'in İslahiye ilçesi Atatürk Mahallesi'nde yan yana bulunan ve 14 blok halindeki Müge ile Serap apartmanları da ard arda yıkıldı. 1993 yılında 6 katlı olarak yapılan 14 bina toplam 835 kişiye mezar oldu. Toplamda 845 kişinin yaşadığı binalardan 3'ü çocuk, toplam 10 kişi canlı olarak kurtarıldı. Müge ve Serap apartmanlarının 10 metre yanında bulunan ve 25 yıllık Hacı Ali Öztürk Camii ve minaresi de depremde yerle bir oldu. Namaz vakti olmaması nedeniyle cami enkazında kalan olmadığı belirtildi.
Burada bu blokta, yani Mügelerde F blokta 5 tane yakınımı kaybettim. Komşularımızı kaybettik. Toplam olarak Mügelerde ya da Seraplar'da 2 blok vardı zaten. Seraplar ve Mügeler diye ayrışılan iki kooperatif vardı burada. Toplamda 14 tane bina vardı burada. Bu binaların içerisinde 835-840 küsür kişi buradan burası onlara mezar oldu. F blokta 3 tane çocuk, 4 tane yetişkin çıkarttık yaşar halde, hayatta olduğu halde. Ama diğerlerinde hiçbirinde canlı çıkmadı.